Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram'daki akış yenilenemedi sorununu nasıl çözebilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Şimdi sizlere birkaç tane yöntem göstereceğim. Bu yöntemleri sırasıyla uygulayın. Bu yöntemleri uyguladığınız zaman yaşadığınız sorun çözülmesi lazım. Hemen işlemlere başlayalım. Öncelikle Instagram açın dostlar. Instagram açtıktan sonra sağ alttan profilinize girin. Profilinize girdikten sonra buradan sağ üst köşedeki 3 çizgiye dokunun. Sonrasında buradan ayarlar deyin. Açılan ayarlar ekranından güvenlik menüsüne girin. Güvenlik menüsüne girdiğiniz zaman bakın alt tarafta veriler ve geçmiş var. Buradan verilerine eriş deyin. Eğer Instagram'dan herhangi bir ceza yediyseniz burada karşınıza bir pencere açılacak. O pencereden tamam dediğiniz zaman Instagram'da yaşadığınız akış yenilenemedi sorunu çözülmüş olacak. Eğer herhangi bir ceza yemediyseniz buraya girdiğiniz zaman karşınıza bir pencere gelmediyse geçelim ikinci yöntemimize. Buradan tamamen çıkalım dostlar. Instagram'ı kapattıktan sonra Google Play Store'a girin. Girdikten sonra üstteki arama kısmına Instagram yazın. Sonrasında buradan Instagram'a girin. Instagram'a girdiyseniz eğer şu an bende olduğu gibi beta programına katıldıysanız sağ üstte beta yazacaktır. Instagram'ın beta sürümü bir takım hatalar içerebiliyor. O yüzden eğer Instagram'ın beta kullanıcısı olduysanız burada sayfayı aşağı kaydırarak buradan ayrıl diyebilirsiniz dostlar. Şu an gördüğünüz gibi bende ayrıl diye buton var. Eğer sizde Instagram'ın yanında beta yazmıyorsa, sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman da burada katıl yazıyorsa buradan herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Dediğimiz gibi bu Instagram beta sürümü bir takım hatalar içerebiliyor. Eğer Instagram'ın beta sürümüne dahil olduysanız buradan Instagram'ın beta sürümünden çıkın dostlar. Instagram'ın beta sürümünden çıkınca biraz bekledikten sonra burada Instagram'a yeni bir güncelleme gelecektir. Buradan güncelle diyerek Instagram'ı güncelleyin dostlar. Zaten Instagram beta kullanıcısı değilseniz yine de Google Play Store'a girerek Instagram'a herhangi bir güncelleme gelmiş mi bakın dostlar. Çünkü bazen hatalardan dolayı da Instagram güncelleme yayınlayabiliyor. Buraya girerek eğer bir güncelleme varsa güncellemenizi yükleyin. Eğer sizde herhangi bir güncelleme yoksa veya bizde olduğu gibi Instagram'ı güncellediyseniz geçelim sonraki işlemlere. Buradan çıkalım. Çıktıktan sonra telefonumuzdan ayarlara girelim dostlar. Ben de hemen ayarlara giriyorum. Ayarlara girdikten sonra buradan uygulamalar bölümünü bulun. Uygulamalardan Instagram'ı bulun.
Instagram'ı bulduktan sonra buradan depolama bölümüne girin. Depolama bölümüne girdiğiniz zaman bakın burada ön belleği temizle ve veriyi sil diyor. Buradan ikisini de seçeceğiz dostlar. Ön belleği temizledik. Şimdi de veriyi sil diyelim. Buna tamam diyelim. Bu işlemleri yaptıktan sonra buradan çıkalım. Sonrasında Instagram'ı tekrar açın. Instagram'ı tekrar açtığınız zaman sizden hesabınıza yeniden girmenizi isteyecek. Buradan hesabınıza yeniden giriş yapın. Hemen biz de hesabımıza giriş yapalım. Bu işlemden sonra sorunu çözüldü mü bakın. Eğer sorunuz çözülmediyse, sorun halen devam ediyorsa sorun internetten kaynaklanıyor olabilir dostlar. Bağlandığınız interneti değiştirin. Mesela biz şu anda mobil internetten bağlanıyormuşuz. Mobil internetten değil de Wi-Fi'den bağlanmayı deneyin. Veya Wi-Fi'den bağlanıyorsanız Wi-Fi'yi kapatıp mobil internetinizi açın. Şu anda Wi-Fi'yi açtık. Wi-Fi'den bağlanmayı bekleyelim. Şu anda Wi-Fi'ye bağlandık. Şimdi Instagram'ı kapatalım. Sonra tekrar açalım. Bu işlemlerden sonra sorununuzun çözülmüş olması lazım. Eğer sorunuz çözülmediyse, sorun halen devam ediyorsa sorununuz genel bir sorun olabilir dostlar. Çünkü bazen Instagram'da ara ara böyle sorunlar olabiliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.